Bugün Sivas Belediyesi olarak gençlik çalışmalarımıza yönelik hayırlı bir iş için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Sivas Belediyesi olarak yapmış olduğumuz çalışmalarda ilimizde faaliyet gösteren sivil toplum örgütlerini, kamu kurumlarıyla dönem dönem farklı protokoller, farklı işbirlikleriyle birlikte birçok çalışmaya imza atıyoruz. Bugün de ilimizde faaliyet gösteren Sivas Kemal İbni Hümam Eğitim Kültür ve Dayanışma Vakfı ile işbirliği protokolü imzalıyoruz. Vakfın bünyesinde bulunan gençlik merkezlerinde gençliğe yönelik çalışmaları yapmak üzere vakfımızla birlikte inşallah önümüzdeki süreçte güzel çalışmalara hep birlikte imza atacağız. Şehrin tüm dinamiklerini, tüm renklerini sürece dahil edebilmek, ortak aklı harekete geçirebilmek ve şehre birlikte hizmet edebilmek adına bu tip çalışmalarımız geçmişte olduğu gibi inşallah önümüzdeki süreçte de devam edecek. Birçok kamu kurumumuzla ve sivil toplum örgütümüzle birlikte şehrimize ve gençliğimize hizmet etmek üzere birçok protokol imzaladık. İnşallah bugün imzaladığımız bu protokolle de birlikte şehrimizin 3 farklı bölgesinde bulunan gençlik merkezlerinde mahallelerimizde gençlik ve kültür hizmeti yürütecek faaliyetleri vakfımızla birlikte devam edeceğiz. Amacımız, gayemiz, mücadelemiz ve davamız Sivas'a hizmet etmek, gençliğimizi iyi yetiştirmek, milli ve manevi duyarlılığa haiz bir gençlik yetiştirmek adına bu alanda faaliyet gösteren kurumlarla birlikte işbirliğini artırarak güç birliği ve hedef birliği içerisinde çalışmalarımıza devam etmek. İmzaladığımız protokol şehrimize, gençliğimize hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Başkanımıza Sivas gençliği için yaptığı tüm çalışmalardan dolayı teşekkür ediyoruz. Sivas'ta 3 kültür merkezi de birlikte faaliyet gösterecek vakıf ve belediye. Teşekkür ediyoruz.
Çekiyorum efendim. Tamamdır efendim.